Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar eFootball iki bin yirmi beş maç oyunu, futbol oyunu. Bunun arkadaşlar benim arkadaşlar bir de telefonu da var. Bu arkadaşlar maç oyunu. Oradan para biriktirdim. O sarı parayı. Burada biriktireceğiz. Burada arkadaşlar futbolcu çıkaracağız. Burada arkadaşlar kadro daha yeni öyle arkadaşlar. Şimdi çeyrek final maçı yapacağız. Hakan, Hakan Çalhanoğlu'nun takımında Inter Bayern Münih. Bu video arkadaşlar çok beğeni gelirse böyle arkadaşlar eFootball iki bin yirmi beş bilgisayarını da açacağım, telefonu da açacağım. İki, iki yerine de video açacağım. İzlerseniz de seviniriz. Gelsin mi gelmesin mi yorumlara yazalım. Çok beğeni gelsin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildiğimizin açarsa seviniriz arkadaşlar.
Bunu alalım.
Benim arkadaşlar kadroyu da göstereyim. Benim arkadaşlar kadro bu.
Üstünü tamam.
Benim kadro bu. Yedeklerimiz de bunlar arkadaşlar. Geçen gün neden bak bu oyuncuyu çıkardım ve güzel çıktı. Tekli de çıkardım bu oyuncu arkadaşlar. Kadrom bu. Arkadaşlar kadro düşük.
Düşün.
Bunun için kadro güçlü kadro yapacağız. Bunun arkadaşlar maç videosu çekeriz. Telefondaki arkadaşlar maç videosu çekeriz. Ki ikisini de arkadaşlar izlersiniz. Burada arkadaşlar bir de lig var. Lig. Lig maçı maç videoları da çekeceğim.
Bak arkadaşlar bak.
Lig var. beş kere mağlubiyetlik var.
Beş kere muhalefetlik.
iki kere beraberlik, on iki tane galibiyetlik var. Bir tane maç var. Çok kötü yenildim.
Yedi.
Kaçtı? yedi altı yenildim Samsunspor'a.
Fenerbahçe'ye.
Son maçta Cumbom'la. Video arkadaşlar çok ne gelirse bunu arkadaşlar videosuna çekeceğim yani. Öyle.
Buradan çıkalım.
Şimdi buradaki maçı yapacağız.
Yapalım bak.
Bu.
Bak. Burada arkadaşlar son altıya kalan takım. Çeyrek son altı takımı yendik. Şimdi arkadaşlar çeyrek final yapacağız. Çeyrek finale takım arkadaşlar bizim Bayern Münih. Bu maçta arkadaşlar ne olur? Biz kupayı alma şansımız var mı? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyor. Tamam, Bayern Münih istedim. Buralar arkadaşlar izleyelim. Bizim takımda geliyor arkadaşlar. Hadi arkadaşlar yenmemiz lazım bu maçı. Yapmamız lazım. Bu forma olsun. Bu forma. Maç arkadaşlar ne olur? Son maç çeyrek final kupa maçı var. Çeyrek final maçı karşı. Ben zaten altın çağı olan takımını oynatacağım. Hadi bakın başlıyoruz. Başarılar Inter'e. Inter'e başarılar bakayım. Kazanmak istiyoruz. Kazanalım bugün. Bayern Münih'i yenelim kendi evinde. Konuşalım alalım bu maçı. Hadi bak başlıyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurup beğeni, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bunu arkadaşlar maç videosunu açacağım. Beğeni, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Hadi bakalım başlıyoruz. Uzun şekilde video olacak. İzlersiniz arkadaşlar. Uzun uzun şekilde
Böyle büyük bir müsabakada çeyrek finale yakışacak cinsten bir karşılaşmaya şahitlik edeceğiz. Buna hiç şüphemiz yok. Atmosfer de bunu yansıtıyor. Bol bol tezahüratla dolan tribünlerden çıkan gürültü duyulmaya değer.
Evet, Münih'te yine beklenti hakim. Haklı da bir beklenti. Almanya'da çoğu sezon şampiyon unvanı taşıyan modern futbolun en güçlü takımlarından olan Bayern bir kez daha büyüklüğünü sergilemek için sahaya çıkıyor. Son dört takımın belirleneceği bu ayakta iki tarafın da üzerindeki baskıyı açık bir şekilde görmek mümkün.
Rekabette bu noktaya kadar gelince hedefe ulaşmanın gerçekçi olduğunu düşünmek çok normal. Şimdi ise iki soyunma odasında da büyük isimler kazanmak için neyin gerektiğini bulmaya kafa yoruyor.
Hadi bizim takım. Hadi bakayım bizim takım. Alalım takımı. Bak Hakan Çalhanoğlu geliyor.
Acaba başarmak için gereken güce ve karaktere sahipler mi? Bugün iki tarafın da bu soruya cevap vermesi gerekiyor. Tabii taraflardan biri daha iyi bir cevap verecek.
Bak arkadaşlar bunlar arkadaşlar kadrolar. Bu da arkadaşlar bizim kadro.
Evet, başlıyoruz.
Evet.
Bayern Münih Inter'e karşı.
Arkadaşlar maç başlıyor. Videoyu komple izleyelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Şimdi arkadaşlar Bayern ile maçımız başlıyor. Hadi bakayım. Milan. Inter bakayım. Inter
Altı on iki.
Ta. Sert ve planlı bir baskı. De Vrij. Barella. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Ama
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
nasıl çok yüksek çok olur. Ay tabii.
Rafael Guerreiro ayağını uzatıyor. Otto. Hakan Çalhanoğlu. İyi yolladı. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Aman kötü yakalandılar.
Tamam.
Coman. İşte karşı hücum fırsatı. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Thuram. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Uzaktan gol nasıl?
Rafael Guerreiro. Bitirmek istiyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Güzel mücadele etti. Barella şutu gönderdi. Evet, net bir şekilde faul. Golsüz eşitlik devam ediyor. Coman uzaklardan deniyor. Başarısız bir deneme.
Inter bu taktiği benimsemiş gibi görünüyor ama farklı bir strateji izlemeleri daha iyi olabilir.
Bayern Münih topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi.
Lucas Vazquez. Gol!
Gol gol gol.
Gol! Inter!
Uzaktan gol ya.
Inter golü buldu.
Uzaktan gol ya. Harika gol. Çok güzel gol.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
Çok güzel. Ne oldu Bayern Münih? Ne oldu Bayern Münih?
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Harika gol. Ne oldu Bayern Münih?
twenty-one minutes is number four, Lucas Vazquez.
Uzaktan gol. Ne oldu? Harika gol. Ne oldu Bayern Münih? Ne ara boş konuşuyoruz.
Inter öne geçiyor.
Güçlüyüz diyor.
Çok değerli bir gol.
Güçlüyüz diyor bir de güçlüyüz diyor.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Daha ileriye gönderdi. Geriye doğru. Hakan tehlikeli bir vuruş.
On tehlikeli.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor uzaklardan deniyor.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Kaleyi deneyecek. Direğin yanından dışarı.
Düpedüz talihsizlik. Neredeyse herkes gol geliyor sandı. Ben dahil.
Tehlike yaratabilir. Ve top ortada. Barella iyi yolladı.
Abi nereye gidiyorsun ya?
İleriye oynuyor. Ve şut geliyor. Bir anlığına zaman dondu.
Aynı futbolcular aynen.
Rafael Guerreiro. Müller geçmeyi başarıyor. Pavard. Bastoni. Pavard. İleri pas. Lucas Vazquez.
Bir şey yapmamız lazım. Hayır.
Hakan Çalhanoğlu. İşte şans. Direği sıyırıp geçiyor.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Büyük tehlike. Topa doğru yarış başladı adeta. Kaleyi görüp şansını deniyor.
<laughs> Saçma sapan oğlum.
Pavlovic topu kapıyor.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Ve şut!
Aa, neyse. Diyeceksin,
Şanslarını kiminle deneyecekleri gayet ortada.
Evet Gökhan, havadan gelen toplarda canla başla savaştığını biliyoruz.
Tekrar içeriye oynadılar. Coman. Hakan Çalhanoğlu. Thuram. Dönüp geri atmayı seçti. İyi vurdu. Ve gol! Fark iki. Onlar için her şey yolunda. Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı.
Bir gol.
Durdurması imkansız bir top.
Bir.
Number twenty-three.
İşler epey kolaylaştı.
Two added minutes has been
Skor bir
Arkadaşlar aynı gol
indicated.
sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
güzel gibi yorumları yazın.
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Hello attendees, this is a lost children's announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Inter iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar.
And please welcome our lads to the field.
Yeniden bir aradayız. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı. Hakan Çalhanoğlu. Thuram. Tehlikeli bir vuruş. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek.
Tehlike yaratabilir.
Arkadaşlar ikisi.
Aman kötü yakalandılar. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Enfes oynadı. Uzaklardan deniyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Lucas Vazquez. Pas isabetsiz. İyi yolla. Ah, direkt patlıyor.
Şimdi giden top orta yapamadı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Şansını deneyecek. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Top boş, gol şansı. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Hakan Çalhanoğlu kısa oynamayı deniyor. İkinci yarının hemen başında skor iki sıfır. Barella ve şut geliyor. Kale büyük tehlike atlattı.
Topu kontrol ederek yerden vurulan şutları görmeyi seviyorum aslında.
Tehlike yaratabilir. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Geri dönüyorlar. Kaleyi görüp şansını deniyor.
The attendance for this match was sixty thousand three hundred thirty-two.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Büyük tehlike. Geri yollamayı seçiyor. Hakan Çalhanoğlu. Barella golünü attı. Devamını arıyor. Bitirebilir. Sıra dışı bir müdahale.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Havertz şutu gönderdi. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Hakan Ç- uzaklardan deniyor. Bir anlığına zaman dondu.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Inter hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitution in progress.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Inter değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Kane. Müdahale hiç gecikmedi. Şut deneyecek. Kaleciden mükemmel bir performans. Muhteşem bir kurtarış.
Havertz çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Bayern Münih için kontratak fırsatı. Tehlikeli bir vuruş. Rafael Guerreiro. Top boşta. Bakalım hangi takım ve şut geliyor. Büyük farklı dışarıda.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Inter bir başka değişiklik daha yapıyor. Arnautovic oyuna girmek için kenara geliyor. Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Takım sanki daha da kenetlenmiş gibi görünüyor.
Substitutions taking place.
Bu karşı taraf için açık bir mesaj.
Inter bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Hızla son anlara yaklaşıyor. Uzaklardan deniyor. Hepimiz üç sıfır oldu sandık.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Savunma rahat bir nefes alıyor. Son dokunuşu kim yaptı? Karar out. Aman kötü yakalandılar. Geri yolladı. Kaleyi deneyecek. Sıra dışı bir gol.
Gol gol gol.
Değerli, çok değerli bir gol.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu.
Farkı iyice açıyorlar.
Süper gol. Hakan Çalhanoğlu.
Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Hakan Çalhanoğlu.
Number twenty, Hakan Çalhanoğlu.
Çok güzel oldu. Harika gol. Hakan Çalhanoğlu.
Inter büyük bir üstünlük kurdu.
Zielinski. Olağanüstü bir gol.
Gol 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 gol.
Çok klas bir bitiriş.
Çok güzel gol. Çok güzel gol.
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
İki gol de uzaktan. Çok güzel.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Harika gol.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Bitirmek istiyor.
Biz arkadaşlar son değişikliğimizi yapalım.
Boe. İlerleyecek bir yol buldu. Arnautovic. Barella. Kaleyi görüp şansını deniyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Kane. İstediğini başaramadı. İyi yolladı.
There will be five minutes added time.
Son beş dakika.
Darmian.
Rakibimiz belli oldu şimdi.
Ta. Tehlike yaratabilir. Arnautovic. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Substitution.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz. Değişiklik çok yakında gerçekleşecek.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Müthiş bir ayak hakimiyeti. Sağ oynuyor. Zielinski. Kimmi. Buraya kadar maç bitti. Inter her turda daha etkileyici bir performans gösteriyor.
Arkadaşlar maç bitti. dört sıfır.
Bir sonraki turda neler olacak?
dört sıfır kazandık arkadaşlar.
Heyecanla bekliyoruz.
Harika Çok güzel geldi.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Ne oldu Bayern Münih?
Inter, moralleri yükselten bu galibiyetin sonunda takdiri hak ediyor.
Evet arkadaşlar çok güzel oynadı takım.
Gerçekten çok iyi oynadılar. Şüpheli yaklaşanları haklı çıkartacak birçok tehlike yaşansa da sonunda şüphecileri susturmayı başardılar.
Çok güzel.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.
Just a quick announcement, we would like to inform you that C C T V is now in operation for your safety.
Rakibimiz kim oldu? Yarı finaller. Arkadaşlar bu maçı nerede? Topluluk yok mu? Toplulukta oylamasını yapacağım. Oy verin bakayım. Benim takım arkadaşlar Hakan Çağ, Inter. Inter'e oylarınızı verin. Ç- yarı final, sonra çeyrek final. Direkt. Çok beğeni gelsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video arkadaşlar çok beğeni gelsin. Böyle arkadaşlar eFootball maç videoları atacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu aşağı takımdaki arkadaşlar maçı da oylama yapacağım. Oy vermeyi arkadaşlar unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Seviyorsunuz. Öptük sizlere.